Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ecir bugün kardeşlerini bulmayı oynayacak.
Ee, ben söyleyeceğim ben ama.
Söyle bir tane.
Arkadaşlar bu ilk videomuz. Bugün biz Kalem en kardeşi bulacağız.
Evet Ecir, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Bu bunun kardeşi mi?
Hayır.
Hmm. Ha, evet, bunun kardeşi.
Bulabilirsin.
Bu bunun kardeşi mi?
Evet. Peki bu renk ne?
Mor.
Evet.
Bu bunun kardeşleri mi?
Hayır.
Bu bunun kardeşi mi?
Hayır.
Bu bunun kardeşi mi? Bak bak bak.
Ama sabit tut.
Bak bak.
Evet. Hangi renk?
K E E.
Evet.
Bu bunun kardeşleri mi?
No.
Bu bunun kardeşi.
<laughs> Yes.
Bu bunun kardeşleri mi? Bak bak.
Evet. Hangi renk?
Yeşil.
Diğerini sormayı unuttum.
Kırmızı.
Diğeri hangi renkti?
Kırmızı.
Evet.
K E E. Bu bunun kardeşleri mi?
Hayır.
Kardeşi.
Hayır, beni kandırma. <laughs>
Bu bunun kardeşi mi?
Evet. <laughs> Evet anneciğim, kardeşi değil. Kardeşini bulalım.
Bu bunun kardeşi.
Evet.
Bu bunun kardeşi mi?
Evet. Hangi renk?
Yeşil. Ve pembe.
Yeşil ve pembe.
Bu bunun kardeşi mi?
Hayır.
Bu bunun kardeşi mi?
Evet. Hangi renk?
Sarı.
Evet.
Koyu.
Bul bakalım.
Bu bunun kardeşi mi? Bu bunun kardeşi mi?
Hayır. O da onun kardeşi olsun. Ne olacak ki? Onun büyüğü kaybolmuş. Olmaz mı?
Olmaz.
<laughs> Ama koyu mavinin büyüğü kaybolmuş galiba.
Bu.
He, evet o koyu mavi. Tamam, videoda göremedim. <laughs> Evet, onlar kardeş. Koyu maviyi de onların yanına koy anneciğim. Yazık ona, tek kalmasın. Tamam.
Bu bunun kardeşi. Bu bunun kardeşi mi?
No.
Bu bunun kardeşi mi?
Yes.
Bu bunun kardeşi mi?
Hangisinin?
Bunun kardeşi nerede?
Onun kardeşi nerede ya? Aa.
Yok.
Arkanda mı?
Boyaların içine bak.
Yok.
Peki küçük kavunun arkasında mı? Peki kitabın içinde kalmış olabilir mi? Ece gördüm galiba. Gördüm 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 burada. Kardeş mi onlar?
Evet.
Evet.
Bu bunun kardeşim.
Evet. <laughs> Evet ya, kardeş olsun, ne olacak ki?
Ee, ee, buyur.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Turuncunun abisini bul bakalım.
Anne aklıma bir şey geldi. Çok güzel. Aklıma oyun geldi.
Ne geldi?
Ben iyice buyalım.
Meyveyi boyayalım.
Hı?
Ya sen ne kadar akıllısın.
Ben iyi buyalım mı?
Boyamayalım.
Boyamıyorum bence de.
<laughs> Bence de.
Bu bunun kardeşim.
Evet.
Bu bunun kardeşim.
Evet. Hangi renk? Hangi renk? Ama sormadık.
Siyah turuncu.
Evet. Şimdi renkleri tek tek söyle, videomuzu bitirelim.
Dedim bakalım dedim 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 bakalım.
Siz de böyle oynamayı unutmayın o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.
De bizim gibi emişi de buyurmayı da okumuyor.
Bay bay.